Merhaba sevgili dostlar. Yine muhteşem harika bir ürünün hemen önündeyiz. Marriott'a bağlı olan Sanasaryan Han Otel'in hemen gördüğünüz gibi kapısının önünde bulunuyoruz. Bu otelde anlatılması gereken o kadar çok detay ve incelikler var ki tabii ki aynı zamanda da tarihi söz konusu. Onların hepsini sizinle elimizden geldiği kadar paylaşmaya çalışacağız. Yani o kadar çok detay var ki şu anda hemen bu kapıdan başlamak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi sizi karşılayan iki tane tarihi sütun ve bir döküm kapısı var. Bunlar tam yüz elli yıllık arkadaşlar. Kapının üstünde görmüş olduğunuz motifler, şu motifi bahsediyorum. Bu motifler İstanbul'u temsil edecek şekilde düşünülmüş. on yapraklı, yani İstanbul'a özgü on özellik ve ortası da İstanbul'un merkezi olarak baz almışlar. Ve bunu araştırmaya girdikten sonra o kadar kıymetli olduğu anlaşılmış ki o logoyu otel sahiplenmek için kendi logoları olarak kullanmaya devam etmişler. Evet, lafı fazla uzatmadan hemen lobimize geçelim. İçerisi harika, müthiş bir atmosfer var. Buyurun beraber gezip beraber deneyimimizi paylaşmaya çalışalım. Teşekkürler. Evet, görmüş olduğunuz gibi hemen lobideyiz. Yani nereden başlayacağımı bilemiyorum ama isterseniz önce şuradan başlayayım. Görmüş olduğunuz gibi burada sergilenen diplomalar var. Bu diplomaların ne anlama geldiğini onu birazdan size tarihiyle beraber aktaracağım. Duvarda görmüş olduğunuz bu motifler erguvan çiçekleri. Bu erguvan çiçekleri de İstanbul'a özgü olduğu için özellikle burada kullanmak istemişler. Yukarıya da görmüş olduğunuz gibi cam bir terası var. Bu görmüş olduğunuz ışıklar da ateş böceklerini sergilemek istemişler. Bunlara da bir ateş böceği adını vermişler. <laughs> Çok enteresan. Diyorum ya, acayip e, ince özellikler, müthiş e, güzellikler var burada. Şimdi şöyle yavaş yavaş devam edelim. Yine tabii bilmiyorum gördünüz mü? Burada sergilenen diplomalar iki sağlı ve sollu olmak üzere diploma motifleri var. Bu burasını anlatacağım. Burası ayrı bir case. Şöyle bir görün istiyorum iyicene, sindire sindire. Bu arada otel daha yeni açıldı arkadaşlar. Tabii ki yine yeni oteli bulup ayaklarınıza kadar getirdik. Sadece bir hafta oldu açılalı ve Sirkeci'nin Eminönü'nün göbeğinde bu otel. Muhakkak gelip görmelisiniz diye düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Lobiye girdiğinizde müthiş bir oturma grubuyla ferah bir alan sizi karşılıyor. Ve tabii ki her bir köşesi ayrı bir tarih olduğu için sizlere bu tarih hakkında sürekli e, bilgilendirmek istemişler. Otelin çeşitli yerlerinde buna özgü detaylar var. Mesela e, Mırgıç Sansaryan'ın e, İngiliz açıklaması var burada. Kendisi binanın sahibi oluyor. Ta ki bin sekiz yüz doksan beş yılından beri bu bina burada mevcut. Hemen karşı tarafında da mimarını sergilemişler. Adı da Hovsep Aznavuryan.
Kendisi de bu binanın mimarı. Belki büyüklerimiz bilir, babalarımız ya da dedelerimiz, buranın çok eski bir esasında bir karakol olduğu. İkinci karakol derlermiş. Burada birçok eski tarihte, solcu dönemlerde maalesef hüzünlü hikayeler de var. Ve daha sonrasından da burası bir mahkeme alanına dönmüş, mahkeme binası olmuş. Günümüze kadar gelmiş. Tabi burada önemli olan nokta günümüze nasıl geldiği. Yani o eski bina evrilip günümüze nasıl gelmiş, ne hale bürünmüş, sizlerle o detayları paylaşacağız. Bizim için önemli olan noktası tabii ki bu. Şimdi gelin elimizden geldiği kadar tarihinden size bahsedelim, detaylarından bahsedelim ve sonra da o tarihten sonra nasıl bir hale almış, odalar ne hale gelmiş, onları sizinle paylaşalım ve devam edelim. Evet, hemen Library Bar'ın önündeyiz görmüş olduğunuz üzere. Şimdi gelin bu muhteşem eserin tarihine devam edelim. Ama şöyle bir library görmeniz lazım. Yani kütüphaneyi. Görmüş olduğunuz gibi çok şık bir kütüphane inşa etmişler. Daha doğrusu derlemiş, toplamışlar. Peki neden bu kütüphane var? Size onu anlatmak istiyorum. Bina zamanında Erzurumlu Mıgırdiç Sanasaryan adlı Ermeni bir tüccara ait olup Sirkeci İstanbul'da bulunan bir yapıdır. Sanasaryan Vakfı'na ait olup Erzurum'daki Sanasaryan Koleji'nin giderlerini karşılamak amacıyla kullanılmış. Yani Erzurum'da alınan bu bina bir koleje çevriliyor ve oradaki ihtiyaç sahibi aileler için en üst seviyede kolej tarzında bir eğitim veriliyor arkadaşlar. Az önce de bahsetmiş olduğum gibi bin sekiz yüz seksen birde açtığı Sanasaryan Koleji'nin gelirlerini temin edebilmesi amacıyla bin sekiz yüz doksan beşte Mimar Hovsep Anzavuryan'a inşa ettirilmiş. Erzurum'daki Sanasaryan Koleji Erzurum Kongresi'ne de ev sahipliği yapmış arkadaşlar. Mimarımız Hovsep Aznavuryan aynı zamanda Balat'taki Demir Kilise'nin mimarı ve Taksim İstiklal Caddesi'ndeki Arnavut Pasajı'nda sahibidir. Bahsedilen Sanasaryan Koleji dört bin beş yüz kitaplıklı bir kütüphaneye ev sahipliği yapmış. Kuyruklu piyanolar ile müzik dersleri dönemin ötesinde matematikçiler ve fizikçiler ve müzisyenler çıkartmış arkadaşlar. Böyle bir eğitim kurumu düşünün. Bence harika bir şekilde günümüze kadar e, gelmeye başarmış olan bu binanın esas hedefinin ne olmuş olduğunu da burada çok iyi anlamış oluyoruz. İşte girişte görmüş olduğunuz o diplomalar tamamen kolejin öğrencilerine ve koleje atıfta bulunmak adına otelin girişinde sergilenmeye başlanmış. Bence harika bir düşünce. Şimdi gelin bu muhteşem otelimizin odalarını görelim ve videomuza devam edelim. Evet, koridorumuza geldik. Üçüncü kattayız. Burası toplamda altmış üç oda arkadaşlar. Şimdi buyurun şöyle bir etrafı görmeniz açısından hem anlatayım hem de siz de şu güzelliği görün. Görmüş olduğunuz gibi otelin her tarafında İstanbul motifli fotoğraflar yer alıyor. Bu fotoğrafları çeken Harun Doğan adında ünlü bir fotoğrafçımız Momentum adlı eserinden esinlenilmiş ve otelin her yerinde bu fotoğrafları görebiliyorsunuz. İstanbul'a dair orijinal, güncel, siyah beyaz fotoğraflar. Evet, Odamıza geldik. İçerisi harika. Şimdi buyurun odamıza giriş yapalım. Giriyoruz ve girer girmez muhteşem bir atmosfer bizi karşılıyor. Ve tabii ki hoş geldin setup'ımız da burada hemen sergilenmiş. Bakır olayı çok önemli arkadaşlar bu otelde. Mümkün mertebe bakırla hizmet ve servis vermeye çalışıyorlar. Bu da çok önemli ve ikinci önemli konu da Türk mallarının kullanılmış olması. Mesela mermerse Türkiye'den, bakırsa yine Türkiye'den. Mermer olayını da size anlatacağım. O da çok güzel. Ama şöyle turkuaz renkli yatağımızı görmenizi istiyorum. Yine Türk motiflerine dair muhteşem dizaynıyla ferah ve mis kokulu bir odadasınız. Gerçekten e, detaylar burada bitmiyor. Bir önemli unsur ise çay olayı arkadaşlar. Her gün saat beşte çay servisi yapılıyor. Ve hoşunuza giderse diye de bu çaylar sizin odanızda çok özel bir kutuda size e, ikram ediliyor. O kutu da işte burada görmüş olduğunuz gibi yine bakır tasarımıyla, ince belli bardağıyla o kadar önem veriyorlar ki bu çaya ki ben ilk defa görüyorum ve bu mükemmel bir şey bence. Bakın burada kum saati var. Tam üç dakika demleme sürenize kadar her şey düşünülmüş. üç dakikada diyor ki çayınız hazır, mis gibi içebilirsiniz diyorlar. Eğer aşağıda memnun kalmışsanız. Ola ki gerçekten çok beğendi. Dilerseniz bu seti de satın alabiliyorlar. Bu da çok güzel. Şöyle kapatalım. Kahve setup'ından tutun da tabii ki tüm incelikler, detaylar düşünülmüş. Az önce bahsetmiş olduğum ikinci mermer olayı ise yine ülkeden temin edilen mermer hamam dokusundan esinlenerek burada sergilenmeye çalışılmış. Nasıl diyeceksiniz? İşte buyurun. Bu şekilde. Banyonun güzelliğine bakar mısınız? Her yer mermer ve geniş, ferah bir banyosu var. E, o kadar ince detaylar var ki aklımda tutmaya çalışıyorum. Mesela banyoda kremler de mevcut. O kadar güzel ki amber ve ut karışımı sekiz buçuk adında bir kremleri var. Onu bile kendileri imal edip misafirlere sunuyorlar. Harika bir kokusu var gerçekten. E, banyomuzda görmüş olduğunuz gibi sanki hamam. <laughs> Müthiş. Evet, diğer odamıza devam edelim. Bakalım öbür odada bizi neler bekliyor. Evet, şimdi Sanasaryan Han Suite'in hemen önündeyiz. Burası bir artı bir bir suite arkadaşlar. Hemen giriyoruz. Sol tarafta salonumuz var. Yine bakır malzemelerle Welcome Amenity'yi hazırlamışlar. Hacı Bekir'den yine badem ezmesi ve özellikle de akide şekeriyle beraber sizlere hoş geldin diyorlar. Gördüğünüz gibi çay setimiz yine burada. Her odada olduğu gibi aynı şekilde hazırlamışlar. Çok güzel bir atmosfer var. Hemen yatak odasına geçelim. Orada da ayrı detaylar var. Tabii bitmiyor <laughs> arkadaşlar. Sol tarafta banyomuz var. Yine muhteşem bir şekilde ve yatak odamız.
Görmüş olduğunuz gibi yatak odamız da çok güzel dizayn edilmiş. Burada da şu detay var arkadaşlar. Odalarda görmüş olduğunuz gibi kartpostallar var. Yine Harun Doğan Bey'in çekmiş olduğu fotoğraflardan derlenen resimler var. Kartpostalda konakladığınız müddetçe istediğiniz kişiye notunuzu yazıyorsunuz. Burada da bir mühür seti var. Mühür setiyle de kartpostalınızı mühürlüyorsunuz ve posterden direkt gönderebiliyorsunuz. Çok harika ve <laughs> değişik bir detay olmuş gerçekten, müthiş. Aynı zamanda da otelde konakladığınız sürece de location tour yapıyorlar. Bu civardaki yakın yerlerdeki önemli noktaları dilerseniz size tur olarak da verebiliyorlar. Bu da çok güzel. Oda da çok güzel. Ürün de çok güzel. Vallahi diyecek hiçbir kelime bulamıyorum. Mükemmel. Evet, devam ediyoruz. Ve işte Sini Restorant'tayız. Bu harika atmosferde dilediği zaman kahvaltınızı ve akşam yemeklerinizi alabiliyorsunuz. Türk mutfağına ve dünya mutfaklarına özgü modernleşmiş tarzı ile burada sizlere hizmet vermekte. Şu atmosferi görüp gerçekten acıkmamak da elde değil. Çok keyifli bir ortam olmuş. Evet, Sanasaryan Han Otel'in detaylarını elimizden geldiği kadar sizlere paylaşmaya çalıştık. Dilerim atlamamışızdır. Burada o kadar çok detay, o kadar çok incelik var ki elimizden geldiği kadar sizlere paylaşmaya çabaladık. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videomuz burada son buluyor. Bu değerli ürünü görmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten bu atmosferi yaşamalısınız. Hepinize bir sonraki lokasyonumuzda, otelimizde görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Bizleri Instagram ve YouTube kanallarından takip etmeyi unutmayın. Sevgiler.